Gebelikte cinsel ilişki anne ve baba adaylar için son derece karmaşık, çekindikleri ve tereddüt ettikleri bir konu aslında. Bu tabii ki toplumsal yargılarımızdan da kaynaklı. Özellikle e, hamilelik sürecinde ilk aylarda bebeğe zarar verme düşüncesi ya da gebeliğin ilerleyen dönemlerinde e, kadının karnının büyümesinden dolayı e, cinsel hayatın olmaması gerektiği gibi yanlış bir düşünce var maalesef ülkemizde. Normal ve sa- e, sağlıklı bir hamilelik geçiren anne adaylarının gebeliğin son gününe kadar cinsel ilişkiye girmelerinde herhangi bir sakınca, bir risk bulunmamaktadır. Bu süreç içerisinde anne ve baba adaylarının yaşamış olduğu cinsel birleşme bebeğe zarar vermemektedir. Gebelikte cinsel ilişkide özellikle ilk aylarda düşük tehlikesiyle ertelenmekte. Ama doktor tarafından bebeğin bir düşük tehlikesi olduğu söylenmediyse yine bizim partnerimizle, eşimizle cinsel ilişkiye girmemizde herhangi bir risk durumu yoktur diyebiliriz.